Görüşürüz. Gittiler mi aşkım? Hadi gel biz seninle uyuyalım yine. Hı? Günaydın. Sabah Dilara ve Söylem'i gönderdim okula. Onların 9'da dersi. Sonra geri uyudum. Benim de dersim 11'de. Şimdi gidiyorum. Geç kalma olasılığım var. Çünkü Aşiyan vapurları hala yok. Aşiyan takıntı var. Bebek'e gidiyorum. Bebek'ten geçiyorum. Bakalım. Umarım geç kalmam.
I will skip the top of that structure. There are some more material that chapter. I will skip that. You have the possibility of decomposing a fraction of the next section, 30.
Çok güzel.
Mesela böyle hareket edince daha iyi algılıyor.
It has a dominant logic. Tamam mı? Once you grasp that, get the totalities logic, is that are much, much, much more efficient and well functioning than the rest of
Merhaba. Ben Alara'yı üzdüğüm için yağ mı çekeyim? Alara'yı üzdüğüm için çok üzgünüm. Çok özür dilerim. Ama biz aramızda konuşup hallettik. Ay çok güneş. Şimdi ben ona tatlı kahve istediği, her tatlıyı istediği her kahveyi almak için söz verdim. Öyle inşallah eski halimize döneceğiz. Çok da detay sormayın aramızda, tamam mı? Çok da burnunuzu sokmayın her olaya. Teşekkürler.
Böyle başlayacak yani.
Bayağı.
Tarzından dur dinle.
Tamam.
Aynen. Böyle düşünüyorum. Muazzam olacak.
Çok güzel. Mutlaka gösterine geleceğim.
Bir iki fikrim daha var. Gelmek zorundasın bu arada.
Zaten değil mi? Tamam.
Birkaç fikrimiz daha var.
<laughs>
Hadi bunu da söyleyeyim. Bu son.
Ay.
De falan başlayıp büyük ihtimalle.
Çok güzel fikir. Oha çok iyi. Bunu böyle bir partide de çalın mesela. Bunu kayda alın.
Çok güzel olur.
Ne yapıyorsun? Çek şimdi.
Dilara kedi belgeseli çekiyor galiba.
On the edge. <laughs>
Bugün full kuzeydeydim. Yarın full güneyde olacağım. Yay. Evet.
Kuzeydeydim. Yarın kuzeydeyim. Ondan sonraki günde.
Hayatın kuzeyde.
Hayatım kuzeyde, evet.
Biz güneye inmiyoruz zaten.
Evet.
Yazın bile güneye inemiyorum. Çünkü hocam derslerimi kuzeye alıyor.
<laughs> Böyle uçurumdan. Dilara. Riskli hareketler.
Yapma. Alara yapma.
Çok şirin duruyor.
Sinemaya gidelim ya. Buraya zoom yaptı şu an.
Evet zaten. Al konuş. Anlat böyle bir şeyler.
Şu an vapurdayız. Aşiyan hala iptal. Şimdi küçük sudan çıktık. Bebek'e gidiyoruz. Ondan sonra Bebek'ten otobüse binip Aşiyan'a gidiyoruz. Sonra okul.
Müthiş icat.
Sonra kahvaltı. Okulda kahvaltı.
Ya.
Sonra ders. Benim yarın sınavım var.
Benim de.
Fizik.
Benim sosyoloji. <laughs> Çok rahat.
Subset of X olsun. Bir dakika. A is contained in A epsilon f of x0 continuous and is there any? So the fact that the inverse image of means the other way around. In other words, so I would just give you a remark. F from X to Y continuous.
Bir tarafına bir tane uzun geldi.
Ney?
1-3-1'de yukarıya bu B far line üstüne 3'lükle şey arasında bir tane adam geldi mesela.
Tamam. Tamam, bizim center'ın o tam ortadakinin oraya.
Aynen.
Onu önden alacak.
Tamam.
Tamam.
Ama
Hayır, bu tarafa dönmeliyiz.
Anladıktan sonra differential rent ikisi birbirine.
Şey.
Ne bak.
Hemen poz, hemen. Şey var ya, bir trend böyle alıp gidiyor. Oh. Oh. Yay. Oh.
Yetmez mi?
İtirafa kesin düştük bu arada.
Araba geçiyor. Ne zamandan beri burada araba geçer oldu ya.
Şey oldu, Eskişehir. Araba geliyor. Hatırladın mı? Araba geldi. Devam ediyorum. Neyse sonra... Tamam. Yok mutlu. Böyle dinle, tamam mı?
Evet.
Neyse tamam. Sonra işte tamam dedik gideriz falan filan. Ama ben anlatamıyorum böyle yaparsanız. Kamera yokmuş gibi davranın sadece. Tamam, teşekkür ederim.
Ben öyle davranamam şu an.
Evet fark ettim. Neyse sonra işte tamam dedik gideriz falan. Perşembe günü benim de sınavım var.
Evet.
Böyle bir video var, biliyor musun?
Dümenci mi?
Evet, dümenciyi yakaladık.
Kim dümenci ya?
Ama abi sen bizi nasıl tufaya düşürdün?
Kim?
Biz sana insan gibi davrandık.
Anlat şimdi.
Ben nasıl davrandım ya?
İnsan gibi davrandık sana.
Kamerayla.
Ya bir anlatayım hikayeyi, tamam mı?
Tamam. Anlat anlat tamam yapmayacağım.
Sonra perşembe sınavdan önce Korona diyor. Sonra yani ben ilk başta şey üzüldüm falan, ne oldu? Ya çok kötüsün ya. Kapat kamerayı yavaş. Film izliyorum falan filan.
Üzüldün mü, sinirlendin mi?
Üzüldüm, biraz da sinirlendim.
Ve sinirlendi.
Yoksa kırıldın mı?
Yapmaz ya dedin ya zaten.
Aynen yapmaz ya dedim. Şey dedim. Vuracağım bak. Neyse.
Ben dinliyorum seni.
Teşekkür ederim.
Ha.
Anladın mı? Evet. Ben bayağı kalbim Çok ayıp.
Ayıp. Çok ayıp.
Ben çok sinirli bir şekilde yazdım ona. Sonra o direkt özür diledi. Bana eğer göstereceğim.
Ne yazdın, ne yazdın?
Ne yazdın?
A few moments later.
Vlogda mıyım şu anda?
Evet.
Eyo.
<laughs> Tamam.
Baran gelsin ama.
Utandın mı?
Evet.
Aa.
Niye dur?
Keep me steady on the ground when my head's lost in the clouds. That spotlight, though it shines bright, could never drown you out. I know it's hard when I'm away. I just hope you don't lose faith. 'Cause I told the truth when I said to you that I'll be back someday. So if I fly too far, will I still have a place inside your heart? And when you see what I've become, will you love me for who I am, not who I was? Will you love me for who I am, not who I was?
Neden soğuk kahve alıyor?
Bunu yan çekiyoruz ama. <laughs> Sıcak.
Soğuk kahve içilir mi?
Evet. Sen içmiyorsun sanki Ice Americano'nu.
Ben onu çok erimedikçe içmiyorum.
Ha? Hello.
Hello.
Hayır.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Dolayı görmüyoruz.
Olmadı bu YouTube'u.
Oldu bak. Aman tanrım.
What we were and many 16th century, 17th century, 18th century individuals that started taking
Konserle ilgili düşüncelerini söyle.
Aa, çok güzeldi.
Heh, tamam.
Gitmiyoruz yani. Gitmek lazım.
<laughs> Gitmiyoruz bunlara.
<laughs> Klasik müzik konseri.
Hı hı.
Anlamadım.
Kolyem çok tatlı değil mi? Benim.
Aa, koptu. Diğerini ver. Başka var mı?
Şimdi nasıl döneceğiz?
Tuhaf duruyor. Bir daha ya. Bir daha ya. Hayır ya.
Ama çok kötü duruyor.
Hayır, güzel duruyor.
Hayır durmuyor.
Of. Geçmiş işte eline. Hala neyi bekliyorsun? Hayat kısa, zaman uçup gitmeli. <laughs> Bak bana.
Güzel çıkıyorsun bayağı bu arada. Bilekliğiyle.
Bilekliğimi çekme. Hayır, video çekme, fotoğraf çek.
Dur. Ah, yoruldum. Bitmedi.
Çeksene.
Dur ver.
Çektim.
Her şeyi bozuyorsun.
Hayır, her şeyi daha da güzelleştiriyorum.
Aa.
Neko ga arimasu kara doa o nete kudasai. Bu herhalde o şey. Kedi olduğu için kapıyı kapatın lütfen. Evet. Momo.
Çok tatlı bir yer, çok cozy.
Momo. Koku bırakıyor sadece.
Yalan abi.
Oraya gitme bak. Buraya
Bunu koyacağım.
Ay niye niye sinirleniyorum? Bak her tarafım bay bay.
Şimdi çıktım seminerden. Hava da çok tuhaf bir hava var. Şimdi Senalarla buluşup kitap lansmanına gidiyoruz. Keşke benim kitabım olsa. <laughs> Ama YKS ile ilgili bir kitap var. İşte böyle belli bölümlerden belli öğrenciler işte bölümlerini tanıtan ve YKS sürecini anlatan bir sayfalık bir şey yazıyor. O kitap şimdi çıkıyor. Onun lansmanına gidiyoruz. Birer bölüm. Ben matematik, Boğaziçi matematik bölümüyle ilgili yazdım. Hava ürkütücü. Uyarı gelmiş AFAD'dan, bakalım. Trafiğimizi gösterelim. Size pek girmeyeceğiz aslında ama olsun. <laughs> Hayır. Acıktım. Bilmiyorum kaç. Kaç durağımız kaldı? Kaç vesaitimiz kaldı?
Kanka Alara'nın kaslar.
Son.
Bir durak. Bakayım.
Evet.
Oha!
Tamam, şimdi sağlam başlayalım.
Neredesin? Aha 181'desin.
Bunlardayım. Çok güzel kokuyor kitap bu arada.
Aha.
Bu kitap kokusunu çok seviyorum.
Ay çok tatlısın.
Hı.
Yerler. Sevgili arkadaşım mektup yazmış.
Ya. Bence fena değil bu arada.
Boğaziçi İlköğretim öğretmenliği. İlayda. Çok tatlı bir kızmış maşallah.
Kız ama öyle
Fişlerinde Mr. Zafer Yıldız.
netleşmiyoruz. Ha, almıyorum. Oha çok
Happy Halloween.
Happy Halloween.
Biz ecnebi bayram. <laughs>
<laughs> Oha çok iyi.
Halloween'le tüketim.
Bedava kahve mi aldık?
Kadın bana dedi ki filtre sizin miydi? Ben de evet dedim. Aldım geldim. İçtim. Baktım sade filtre. Benimki vanilyalı olacaktı.
Sıcak.
Meğersem kadın kendi kahvesini bana vermiş. Ben ondan önceyim sandım.
<laughs>
Ama şimdi yenisini.
Böylece bedava kahvemiz oldu. Yay.
It?
What is it?
He's going to sacrifice himself.
Lütfen. Sacrifice himself.
No, you can't!
No, can't.
There must be another way.
Bağımlılık yaptı.
Ya.
Bağımlılık yapıyor.
Ömer şu ne yazmış buraya?
I know it's you that has to go on, not me, not Hermione, it's you.
Not me, not Hermione, you.
Şöyle değil mi?
Eyüp Sultan'da esir kalmamız.
Allah keyif.
Ayaklarım su içinde kaldı ya.
Ben iyiyim.
Nasıl ama bir...
Poz ver, pozunu değiştir biraz.
Kitabı verin, gazete gibi atıyor.